Herkese yeniden merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün yılbaşı pastası hazırlayacağım sizlere arkadaşlar. Oldukça pratik, elinizin altında olan malzemelerle oldukça e, lezzetli bir pasta tarifim var sizlere. Hadi yapılışına geçiyorum. Size iyi seyirler. Şöyle iki paket petibör bisküvitlerim var. E, bu pastayı fırın yok arkadaşlar. Sadece bisküvitlerle e, diğer malzemeyi de ocakta e, kaynatarak yapabileceğiniz pratik bir tatlı tarifi oluyor. Bu bisküvitleri e, alt tabanına güzel bir şekilde hepsini dizeceğim. Güzel bir şekilde dizdikten sonra kenarlarına da aynı şekilde yapacağım. Sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bisküvitlerimin hem altta hem de kenarlarına güzel bir şekilde dizdim arkadaşlar. Dediğim gibi iki paket petibör bisküvi hazırlamıştım. Şöyle e, toplamda bir paket petibör e, tam da gidip gitmedi. Altı tane arttı hatta. Şimdi e, bunu bir kenara alıyorum. Bunun üzerine e, hazırlayacağım sosu hazırlamaya geçiyorum. Toplamında tencereme üç su bardağı süt ekliyorum. Şöyle iki, üç su bardağı süt ekledikten sonra üç yemek kaşığı un, üç yemek kaşığı mısır nişastası, iki yemek kaşığı kakao, yarım su bardağı toz şeker. Şimdi güzel bir şekilde çırpıyorum. İyice çırptıktan sonra ocağıma alıp kaynatmaya bırakacağım. Şimdi muhallebimi ocağıma aldım. Kaynayıncaya kadar karıştıracağım. Karıştırdım, muhallebim yavaş yavaş koyulaşmaya başlıyor. İyice göz kaynayıp göz göz olana kadar karıştırmaya devam edeceğim. Bu tarifimi açıklama kısmına ekleyeceğim arkadaşlar. E, yapmak isteyen arkadaşlar orada bulabilirler. Şimdi üzerine bir vanilya ekliyorum. Bir yemek kaşığı te, e, margarin ekliyorum. Tekrar karıştırmaya başlıyorum arkadaşlar. Şimdi bunun altını kapatacağım.
Şimdi hazırlamış olduğum muhallebiyi bisküvitlerimin üzerine ekleyeceğim. İyice ekledikten sonra bu sefer üçüncü e, malzemenin yapılışına geçiyorum. Kakaolu muhallebiyi döktükten sonra arkadaşlar bunu bir kenara alıyorum. Şimdi beyaz muhallebiyi yapmaya geçiyorum. Evet, tenceremi tekrar ocağıma aldım. Tekrar üç su bardağı sütümü ilave edeceğim. üç su bardağı süt ilave ettikten sonra üç yemek kaşığı un, üç yemek kaşığı nişasta, yarım su bardağı toz şeker. Bunu güzelce karıştırıyorum. Kaynamaya yakın bir tane vanilya, bir yemek kaşığı margarin ekleyeceğim. Bunun üzerine bir paket vanilya ekliyorum. Bir yemek kaşığı kadar margarin ekliyorum. Evet arkadaşlar, bu da oldu. Bunu da altını kapatıyorum. İyice karıştırıp margarini yedirene kadar karıştıracağım ve sonra da pastamın üzerine ekleyeceğim. Şöyle akışkan bir hal aldıktan sonra altını kapattım. Şimdi tenceremin e, içindeki muhallebiyi de kekimin üzerine ilave ettim. Sıra çikolata sosuna geldi. Onu hazırlamaya geçeceğim. Üzerindeki çikolata sosunu yapmak için bir su bardağı su, bir buçuk yemek kaşığı toz şeker, bir buçuk yemek kaşığı nişasta ve bir buçuk yemek kaşığı kakao. Bunu güzel bir şekilde karıştıracağım. Evet, onları hepsini iç içe karıştırdıktan sonra güzel bir şekilde karıştırıyorum. Kaynayıp göz göz olana kadar karıştırmaya devam edeceğim, topaklanmasın diye. Şimdi bunun üzerine margarinimi ekledim. Bir tane vanilya ekliyorum.
Altını kapatıp şöyle e, dört yüz gram kadar çikolata ekledim. İyice karıştırdıktan sonra bunu e, kekimin üzerine ilave ediyorum. Şimdi yaptığım bu çikolata sosunu onu da güzel bir şekilde kekimin üzerine ekliyorum. İyice düzelttikten sonra e, yaklaşık iki üç saat dolapta e, bekleteceğim arkadaşlar. Şimdi e, pastamın üzerini süslemeye geçiyorum arkadaşlar. Şöyle çikolata toplarıyla süs vereceğim. Ve süslemeye devam ediyorum arkadaşlar. Elinizde olan malzemelerle süsleyebilirsiniz. Süsleme fikri artık size kalmış olan bir şeydir arkadaşlar. Nasıl süslemek istiyorsanız o şekil süsleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, e, pastamı güzel bir şekilde dolapta dinlendirdim. Yılbaşı pastamı. Şimdi kelepçeyi açıyorum. Ve kelepçeyi e, pastamda ayırmaya çalışıyorum arkadaşlar. Şöyle güzel bir şekilde çıkarttım. Umarım size de bir fikir olmuştur arkadaşlar. Oldukça lezzetli, şahane bir e, pasta tarifi oluyor. Hepinize tavsiye ediyorum. Mutlaka deneyin diyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir dilimini kestim. Şöyle size göstermek istedim. Oldukça lezzetli ve şahane bir e, kek tarifim oldu. Tatlı tarifim oldu. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Herkesin denemesini tavsiye ediyorum. Deneyen arkadaşlar şimdiden afiyet olsun. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.